Finike'nin meşhur kamkatı. Çok güzel, çok sağlıklı, minyatür bir meyve. Tadı, kokusu, lezzeti tarifsiz. Kamkat sindirimini düzenliyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, cilt, saç, diş ve gözleriniz için çok faydalı, diyabet geliştirme şansını azaltıyor, şekere iyi geliyor, Kollesterol seviyesini düşürüyor, kemiklerinizi güçlendiriyor, sinir sağlamlığını iyileştiriyor. Ve tarifsiz tadı, mis gibi kokusu ve daha birçok özelliğiyle muhteşem. Keşke herkes tadına bakabilse.